Şu Boğaz Harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi? En kesif orduların yükleniyor dördü beşi. Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya, kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya. Ne hayasızca tahaşşut ki, ufuklar kapalı, nerede gösterdiği vahşetle bu bir Avrupalı. Dedirir yırtıcı his yoksulu sırtlan kümesi. Varsa gelmiş açılıp mahpesi yahut kafesi. Eski dünya, yeni dünya, bütün akvamı beşer, kaynıyor kum gibi, tufan gibi, mahşer mahşer. Yedi iklimi cihanın duruyor karşısında, Avustralya ile beraber bakıyorsun Kanada. Çehreler başka, lisanlar deriler rengarenk. Sade bir hadise var ortada, vahşetler denk. Çanakkale Savaşı, Mehmet Akif Ersoy'un okumuş olduğum Çanakkale şehitlerine yazmış olduğu bu anıt şiirde de ifade edildiği gibi tüm dünyanın dikkat kesilmiş olduğu ve hatırası ve izleri hiçbir zaman silinmeyecek olan büyük bir destandır. Büyük imkansızlıklardan nasıl ne büyük imkanların devşirildiğini göstermesi bakımından oldukça önemli bir zaferdir Çanakkale Zaferi. Düşününüz, sırasıyla doksan üç Harbi, Balkan Savaşları, Birinci Cihan Harbi ve İstiklal Savaşı yaşamış olan bir millet o kadar büyük acılar, o kadar büyük felaketler yaşamış ki bu felaketin ve acının dökümünü yapmak mümkün değildir. Acının dökümü olabilir mi? Acının belgesi olabilir mi? Bu mümkün değildir. Onun için Çanakkale Savaşı ile ilgili ulusumuza ait, milletimize ait, o döneme ait çok fazla resmi belgeye rastlamamız mümkün değil. Şayet bu muhteşem şiir de olmamış olsaydı elimizde zaferi ölümsüzleştirecek çok fazla bir materyal de kalmayacaktı. Çanakkale Savaşı insan gücünün teknolojik teçhizat gücüne galebe çaldığı bir savaştır. Bu yüzden teknolojinin ve teçhizatın anısı, hatırası olmaz. Öyküsü olmaz, hikayesi olmaz. Çanakkale Savaşı'nın da maddi teknolojik hikayeleri değil, insan hikayeleri vardır. Yıllar öncesi Çanakkale ile ilgili acaba halkımız arasında ne gibi hatıralar, hikayeler ve öyküler, hatta a, efsaneler dolaşmaktadır diye yola çıkmıştım. Ve o güzergahlarım esnasında, sırasında önüme çıkan insanların bana anlatmış oldukları hikayeler gerçekten çok manidar hikayelerdi. Bunları e, o sıralar Kastamonu'nun Çanakkale Kahramanları diye kitap haline getirmiştim. Burada da şu an elimdeki kitapta O döneme ait bir kitaptır. Kastamonu'nun Çanakkale kahramanları. Biliyorsunuz Kastamonu, Çanakkale'de şehit verme oranı bakımından ilk sıralarda yer alan bir ilimizdir. Kastamonu halkının cepheye sevk edileceklerin seçildiği kuraya Yandım Anam Kurası adını vermesi son derece ilginçtir. Yüreğe kor, haneye ateş düşmeyi ifade eden bu ünlem aynı zamanda bir gerçeği dile getiriyor. Seferberlik hareketi başladığı sıralarda Anadolu'nun birçok yerinde olduğu gibi Kastamonu'da da eşini, dostunu, ana babasını bırakıp cepheye gitmek üzere yola çıkanlar olduğu gibi bedel lafını peşine takılarak parayla savaştan kurtulmayı düşünenler de vardı. Fakat bunların sayısının Kastamonu'da yok denecek kadar az olduğunu da söyleyelim. Gidip de gelmemenin bedeli şu kadar altın liraya değişilemezdi çünkü. Değil zengin olduğu halde bu bedele yaklaşmayanlar, sakat olduğu halde bile vatan savunmasına katılanlar vardı. O meşhur türkü, hepimizin çok iyi bildiği türkü, bir belge değil de nedir? Yemen yolu çukurdandır, karavanam bakırdandır. Zenginimiz bedel verir, askerimiz fakirdendir. Evet, bizim Anadolu'nun her köşesinde Birinci Dünya Savaşı, İstiklal Harbi, Milli Mücadele gibi sahalarda, zamanlarda cansiperhane bir şekilde savaşmış olan milletimiz, askerimiz yoksul halktır. Fakir fukaradır ama aynı zamanda gönlü ve kalbi zengin olan bir halktır. Çanakkale türküsünü bilmeyenimiz yoktur. Bu Çanakkale türküsü de Kastamonu'ya ait olan bir türküdür. Muzaffer Sarısözen tarafından derlenmiştir. Ve o dönem içerisinde yaptığım araştırmalarda bunu Muzaffer Sarısözen İhsan Ozanoğlu'dan almıştır. Çanakkale içinde vurdular beni, ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah. Çanakkale köprüsü dardır geçilmez, alkan olmuş suları bir tas içilmez. Of gençliğim eyvah. Çanakkale içinde aynalı çarşı, anne ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah diye devam eden bu bir ağıt. Ve bunun yazıldığı zaman dilimi konusunda bazı çeşitli rivayetler vardır. Ben oraya girmeyeceğim ama sadece <clears throat> ağıt olarak, yani Çanakkale E, cephesinde şehit düşmüş olan insanların, insanımızın ardından yazılan ağıtlar Çanakkale türküsünden ibaret değildir. Mesela şu ağıt çoğumuzun bilmediği ama kayıtlarda var olan bir ağıttır. Kız kardeş ağıtı. Çanakkale derler, yeşil gavaklı, mollaların mürekkebi boyaklı, nece kulların var ağaç ayaklı, ağaç ayağından gelsen ne olurdu diyor kız kardeş ağıtı. Kız kardeşin abisinin arkasından yazmış olduğu bir ağıt, çok dokunaklı bir ağıt. Yani ağaç ayağınla gelseydin ama gelseydin anlamında yürek parçalayan bir ağıt. Anne ağıtı var yine Çanakkale'de yazılmış, Çanakkale Savaşı'nda anne ağıtı. O anne ağıtını da şöyle kısa bir bölüm sizlere nakletmek istiyorum. Bir günün doğar da bir günün batmaz. Şu ıssız evlerde bir gelin yatmaz. Oğlumun yerini kimseler tutmaz. Yoksa yavrum seni vurdular mı ola? Kefensiz kabire koydular mı ola? Evet, bunlar e, kıyıda köşede kalmış belki. Bir Çanakkale türküsü kadar yayılmamış. Çanakkale Savaşı ile ilgili e, tabii ki daha başka ağıtlar da vardır. Demin okumuş olduğum ağabeyi ağıtı, ağabeyi Çanakkale'de şehit olan kız kardeşin ağıtı, yani Suvermez köyünden Şehit Salih'in arkasından annesi tarafından yakılan ağıt. Demin okuduğum anne ağıtı da ona aittir. Bu ölmeden mezara girmek <clears throat> meselesi bir hatıraya efendim müncer olan bir şeydir. Bir hatıra e, üzere belki de dizelere geçmiştir. Çanakkale türküsünde dile getirilen diri diri mezara konmak acaba ne olur diye düşünebilirsiniz. Yani ne anlama gelir? Kefensiz toprağa girmeyi mi yoksa gençliğinin baharında nişanlıların, yeni evlilerin ya da sevdalıların hallerini mi anlatır diye düşünürken birdenbire bir kayıda rastlarsınız. Arıburnu Kanlı Sırt arkalarındaki Kuru Dere sargı yerinde görevli doktorun önüne bir gün ağır yaralı bir Mehmetçik getirilmiş. Keklik gibi kınalı bir kuzu. Yaralı ile doktor göz göze gelmişler. Gönülleri kıpır kıpır etmiş. Sıcacık olmuş kor gibi yürekleri. Harbin ateşi değilmiş bu defa vücutları yakan. Ayrılığın hicranıymış. Doktor kendini çabuk toparlamış ve titrek bir sesle, "Askerler, bakın ileride bir ceviz ağacı var. Bu yaralıyı götürüp onun gölgesine yatırın. Dikkat edin, güneşte kalmasın" demiş. Ruhunu teslim edince de boynundan künyesini, ceplerinde neyi varsa Alın bana getirin demiş görevli sıhhiye erlerine. Sonrasında sırada bekleyen başka bir yaralı Koç Yiğit'e yönelmiş şifalı elleriyle. Birkaç saat sonra o ceviz ağacı altına gölgeye yatırılan yaralı Mehmetçiğin şehadet haberi ve künyesiyle anacığına yazdığı bir mektup gelmiş doktorun önüne. Askerler, emriniz komutanım derler. Doktor, defnedebilirsiniz artık. Arkadaşlarının arasına. Benim çok işim var. Varın gidin. Son vazifesini de yapın ona. Birkaç, biraz dikkatli olun. Hem mezarı da biraz düzgünce olsun. O benim evladımdı der. Doktor kendi evladına diğer şehitlerden, diğer askerlerden farklı bir muamele yapmıyor ve onu tercih edip diğerlerini efendim ihmal etmiyor. Ölmeden mezara konmak bu olsa gerek. Önüne gelen evladı da olsa vatanının kurtuluşu için ona iltimas geçmemek ve onu diğerlerinden ayrı görmemek. Düşününüz, bu tür şeyler genelde sadece hatıralarda, hikayelerde ya da filmlerde olur gibi geliyor insanlara. Hayır, yaşanmış hadiselerdir. Biz Çanakkale ile ilgili anlatılan hatıraları duyduğumuz zaman dolaştığımız yerlerde köylüler arasında işte Demircioğlu Ali'nin hikayesini duyduğumuz zaman, çünkü şehit olmuş fakat işte şehit olduğu bilinmeyen, şehit olmadığı halde şehit olduğu zannedilen e, isimler söz konusu. İşte nasıl olsa şehit oldu diye e, eşi bir küçük kardeşiyle evlendirilen isimler var. Ve sonra geriye döndüğü zaman eşinin kardeşiyle evlendiğini duyunca gerisin geri efendim bilinmedik bir yere doğru giden hatıralar söz konusu. Çeşme başında dönüp geldiği zaman cepheden büyüyen kızını, evladını göremeyip sen kimin kızısın, tanıyamayıp sen kimin kızısın diye soran hikayeler var. Şehri ile İshak'ın hikayesi var ve oldukça da dokunaklı hikayeler. Ahmetoğlu Ahmet'in hikayesi var. Efendim yine su oluğunda yıkanan eşkıyanın hikayesi var. O kadar çok hikaye var ki. İnebolu'ya doğru giderken Küre Dağları'ndan hemen sağ tarafta <clears throat> Ersizler Köyü diye bir köy tabelasını görürsünüz. Diğer adıyla Dereli Köyü. Bu köyün neden Ersizler ismini aldığını merak etmemek mümkün değil. Köye girdiğimizde herkes hikayeyi bir başka şekilde anlattılar. Çanakkale Savaşı'nda köyün bütün erkekleri şehit olmuş ve kadınlar dul kalmışlar. Ve büyük işleri, ağır işleri yapabilecek hiçbir erkek olmadığı için köyün bütün mal melal işi başta olmak üzere Erkeklerin yapması gereken birçok işi kadınlar üstlenmişler. İşte bu Ersizler adını verdiğimiz köy gelip geçenler için öylesine bir isim gibi gözükebilir ama şöyle derinlemesine indiğimiz zaman içinden ne büyük hatıraların çıktığını göreceksiniz ve görülmektedir. Bu kadarla mı? <clears throat> Çanakkale Savaşı'nda en fazla şehit veren köyler arasında Güzlük Köyü var. Kastamonu'nun Güzlük Köyü var. Bir rivayete göre yirmi beş, diğer bir rivayete göre otuz üç kişi şehit olmuştur bu köyde. Ben bizzat bu köye kadar gittim ve orada şehitlerle ilgili hatıraları derlemeye çalıştım. Evet, hikayeler hemen hemen birbirinin aynısı ama sanki dilden dile geçerken bazı e, nüans noktaları değişmiş gibi. Gittiğimde tarihi bir mezarla karşılaştım. Daha doğrusu bir tarla gibi mezarla karşılaştım ve onun ruhu bütün bir köyü sarmıştı. Sonra kendi kendime dedim ki, milletimizde bu âlicenaplık, bu vatanperverlik, bu asillik olduğu sürece bayrağımız inmez, ezanımız hiçbir zaman susmaz ve Çanakkale asla ve asla geçilmez ve memleketimiz asla bölünmez, hiçbir karış toprağı da hiçbir kimseye verilmez. Büyük bir muştuyla, büyük bir iç ferahlığıyla oradan ayrıldım. Sonra başladım yazmaya ve böyle bir duygularımın da tercümanı diyebileceğimiz böyle bir kitap çıktı ortaya. Kastamonu'nun Çanakkale Kahramanları. Tabii ki e, döküm de var en sonunda. Genelkurmay kayıtlarında o dönem içerisinde Kastamonu'da şehit olmuş bütün ilçelerinde, yani Çatalzeytin'den İnebolu'ya, Bozkurt'a, Abana'ya, Taşköprü'ye kadar bütün şehitlerimizin dökümü de burada söz konusudur. Burada tabii şöyle uzun oğulları Hacı Ömer oğullarından Hüseyin Emin bin üç yüz yedi Merkez Afşar Kanlıdere Muharebesi'nde bin dokuz yüz on beşte şehit olmuştur gibi açıklamaları da var. Efendim tabii ki Çatalzeytin e, şehitliğini de değinmeden geçmeyelim. Çatalzeytin'in hemen girişinde, daha doğrusu Çatalzeytin'e doğru inerken Hamidiye Köyü'nün hemen girişinde bir şehitlik anıtının olduğunu da ifade edelim. Orada köyde şehit olmuş olan, sadece o köy ve civarında şehit olmuş olan a, insanların e, isimleri mermerlere nakşedilmiş ve şehitlik şuuru ve bilinci gelecek nesillere de bu şekilde yayılmaya çalışılmıştır. Allah şehitlerimize rahmet eylesin ve bizleri de onların istikametinden ayırmasın.